Ne lan?
Korkmayın lan süreyim.
Ha.
Allah.
Oradan
Allah Allah. Allah.
Arkadaşlar umarım arkadaşlarımızın yaptığı şeyi anlayabilmişsinizdir.
Çalıyor, çalıyor.
<laughs>
Lan vay vay.
Hepsi orospu çocukları.
Küfür etme la.
O benim her şeyim, o benim.
Orasını silersin.
Silemem oğlum.
O zaman baştan al.
Ama yeter bu kadar ya.
Seni hiç tanımadık la, ismini soy ismini şöyle bir tanıt bakalım.
Fındık.
Daha seni ilk defa görüyoruz. Çünkü bu bizim videomuzun ikinci kısmı. Daha önce Orman Kaçkınları 1'de çekmiştik. İsmini soy ismini lütfen bir tanıtır mısın kendinizi arkadaşım? Nerede yaşıyorsunuz?
Adamcık.
Adı Firik, soyadı orospu çocuğu.
Adamcık soyadı göz.
<laughs> Kaç yaşındasınız?
Yara.
<laughs> Şimdi nasıl bir ortamda yaşıyorsunuz?
Hayvansal ortamda.
Amazon ortamı.
Küçük başlılarla biraz.
Neyle <laughs> besleniyorsunuz?
Siktir git ha.
Arsayla.
<laughs> Siz isim soy isim.
Çekirdeği de.
Adım Oğuzhan, kısacası Oskidirli.
Güzel.
Soyadında mı?
<laughs>
Soyadım Özkan.
Çok güzel. Yasin arkadaşımız gidiyor hızla.
Çekirdeği de tatlı.
Yalan.
Vallahi.
Orçun arkadaşımız bayağı bir sevdi herhalde Çağla'yı.
Çağla manyak.
<laughs> İşte nasıl <laughs> yediğini görüyorsunuz.
Hangi çağla? Çağlam yok.
Manyak bir şeymiş.
Lan oğlum çek lan ayağını. Öldü lan. Kelebek.
Hayvan gibi çağlayıyor.
<laughs> Tebrik attı lan.
Vay vay.
Uçtu. Evet, çekimimiz devam ediyor.
Evet. Şunu çek de bir çaladır bak.
Gelin lan bu tarafa doğru gidelim.
Dur bekle çala.
Firik hala Çağlar'a dalmaya devam ediyor. Doymak bilmeyen bir yaratık. Sırıtıyor bir yandan da. Yüzünde aptalca bir gülümseme var. Bana çağla atmaya uğraşıyor. Yalnız Firik arkadaşımız o çağlalarla bana zarar veremeyeceğini biliyorsunuz.
Kara gidelim. Ben bu kara gideriz. Ancak yavaş yavaş.
Ateşini. Ulan çekme abi beni.
<laughs> Tamam lan, sigara içtiğini kimseye söylemeyeceğim yani, yanlış anlama.
Vallahi çek.
İç lan, çekinme, kimden çekiniyorsun?
İnternetten izlerse çekerim.
Şu anda izlemiyorlar ama daha vermedim.
Gir git oğlum içme.
İçeceğim zaman yine çekerim. Ama içtiğin duyuldu ya, o da yeter zaten.
Git oğlum Yasin'i çek, aha içiyor. Aha.
Yasin hiç içer mi ya? O masum çocuk içmez.
Ben içer miyim hiç ya?
Yasin Bey, sizin isminiz neydi?
Bir saatte söylüyor.
Kendini nerede biraz da ben seni çekeyim.
Sezer Bey, neyle uğraşıyorsunuz?
Bir. Çağla yüz.
Güzel. Orman Kaçkınları 2 serimize neler düşünüyorsunuz?
Şey düşünmüyorum ya.
Gülerler mi sizce buna?
Sanmıyorum.
Güzel olmadı diyorsunuz yani.
Evet.
Önceki çekimde ve bir silim hatasıyla çok güzel bir videomuzu kaybettiğimizi biliyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Güzel. Firik Bey, size elinize çağla hiç yakışmıyor. Siz sigara falan alsanız ya da bira daha çok yakışır biliyorsunuz.
Şey bilir oğlum adam.
Karizmanıza hastayım Firik Bey. Süper bir gözleriniz var.
Koy yap.
Gözlerinizi yakından çekebilir miyiz acaba?
Hı hı.
Orçungil hala Çağla'da. Sigara açtılar.
Emre'yi çek karşıma niye
Kafanı gözünü niye saklıyorsun sen Firik?
Ben de kocaman görmesin ya.